Afiyet olsun.
Sağ olun hocam. Eyvallah.
Yok, yakında zaten iptal ediyorlar bu plastiği. Komplesini. Afiyet olsun efendim.
Sağ olun. Sağ ol hocam.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Darısı yok.
Afiyet olsun efendim.
Daha da tehlikeli ya.
Kadir Efendi nasılsınız?
Allah'ın verdiğine şükür hocam. Sizi sormalı.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Yok. Kendine gelmiş.
Bakalım. Nasılsınız? İyisiniz? Ne var ne yok? Allah razı olsun. Sağ olun. Afiyet olsun.
Sağ ol hocam. Sana da.
Sağ ol hocam, sağ olun.
Bir hatıra.
Değil diyor bak bak.
Şu taraftan da çekek. Afiyet olsun.
Hocanın yeri mi?
Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ ol.
Siz değilsiniz.
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin. Zafer abi ne diyorsun? Ali abi ne yapıyorsun?
Bak vallahi hocam.
Bak, bu bir hatıra. Yeşillik dönemi.